Trabzon, Kahramanmaraş, Kayseri, İzmit, Sivas, Çankırı. Türkiye'nin birbirinden özel lezzetlerinin sergilendiği ve Novaland'de geleneksel olarak düzenlenen Yöresel Ürünler Fuarı başladı. Konyalıların merakla beklediği Yöresel Ürünler Fuarı açıldığı andan itibaren ziyaretçilerin uğrak yeri haline geliyor. Birçok ilin sevilen lezzetlerinin satışa sunulduğu Novaland Outlet Alışveriş Merkezi Yöresel Ürünler Fuarı, Ramazan öncesinde evinin eksiklerini gidermek isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Her yörenin en sevilen ürünleri rengarenk standlarda yerlerini aldı.
Yöresel fuarımıza bekliyoruz.
Nereden geliyor?
Erzurum. Organik sertifikalı ballarımız var.
Beyaz bal dediğiniz nedir? Neye yarar?
Ablacığım, beyaz bal hakiki balların, yani güçlü bölgelerde olan, polenli bölgelerde olan balın donmuş versiyonudur.
Gaziantep'ten getirdiğimiz hakiki tereyağlı fıstıklı baklavalarımız, şöbiyetimiz, midyemiz, burmalı kadayıfımız ve diğer çeşitlerin hepsini Gaziantep'ten günlük olarak getiriyoruz. Evet, bu Gaziantep'ten geldi. Öyle bol şerbetli değil baklavamız. Şerbetli bu baklava çevirsek de düşmez. Hakiki Antep baklavası bu şekilde olur.
Efendim, misafirleri bizim Kahramanmaraş'ın yöresel ürünleri bekliyor. Ceviz sucuğumuz bekliyor. Baharat çeşitlerimiz bekliyor. Dondurmamız bekliyor.
Çikolatalısı var, çileklisi var, fıstıklısı var, duble karışık var. Hepsi var çeşitlerimizin. Bir de burada yapıyoruz, hem gelenlere de ikram ediyoruz böyle.
Trabzon, Karadeniz, Trabzon'dan geliyoruz. Ürünlerimiz çoğu yöresel.
Standımızda Gaziantep özgü ürünler var. Kurutmalıklarımız, patlıcan, biber, salata kısır dolma baharatımız, özel karışım zeytin et baharatımız, salçalarımız, zeytinyağımız, sumak, kimyon.
Konyalılar bu standta balların en iyisini, karakoğanın en iyisini, karakoğan süzmesini, her şeyini buradan alırlar, yerler, bize de teşekkür ederler.
Biz 5-6 senedir buranın müşterisiyiz. Ha, geldik mi de başka da direkt alışverişe gideriz yani.
Valla müşteriler benim orijinal, doğal zeytin ve zeytinyağını çok seviyor.
Standımızda Konyalıları her zamanki gibi pastırmamız, sucuğumuz, mantımız, gilaburu suyumuz, çamanımız, Kayseri'ye ait her şeyimizi getirdik.
Alışılagelmiş tarhanaların dışında bir şey dikkatimi çekti burada benim. Kızılcık tarhanası özelliğini sizden öğrenelim mi?
Türkiye'de bunu 3 il yapar. Kastamonu, Bolu, Kütahya. Bu bizim şifa çorbamızdır. Nedir? Mide ve bağırsak dostudur. En güzel yanında okula giden çocuklarımız adına bağışıklığı güçlendiren nezle grip çorbasıdır.
Novaland Outlet Alışveriş Merkezi ikinci katta kurulan Yöresel Ürünler Fuarı 10 Mart Pazar gününe kadar açık olacak.
Çıkın çıkın gelin.